Gürültülü bir mutfakta tencere ve tavalar şefin doyurucu bir yemek hazırladığı sırada çınladı. Musluk bir fincan çay için su doldururken mırıldandı. Bulaşık kurulama rafında kullanılmayı bekleyen mutfak gereçleri vardı. Kızartma tavası şısırdayarak spatula malzemeleriyle dans etmeye başladı. Tost makinesi altın renginde dilimleri çıkardı. Fırın hoş bir kokuyla dolup taştı. Yanı başında buzdolabı ve dondurucu henüz keşfedilmemiş lezzetlerin sırlarını taşıyordu. Doğrayıcı tahtasındaki sebzeler şefin yetenekli elleri altında kaderlerini bekledi. Çatallar, bıçaklar ve kaşıklar şölene hazır bir şekilde bekliyorlardı. Bu düzenli kaosun içinde konserve açacağı ve soyacak bıçak kutularımı meyvelerin katmanlarının içindeki gizli hazineleri ortaya çıkardı. Çöp yemek yolculuğunun kalıntılarını sabırla topladı. Rendeleyiciden konserve açacağına kadar her mutfak araç ve gereci canlı mutfakta amacını buldu. Lezzetli bir mutfak deneyimi yaratmak için uyum içinde çalıştı. Aa, çok ayıp. Hem nefes aldı hem de bize Türkçe hikaye anlattı. Ama burası İngilizce podcast değil mi ya? Evet, burası İngilizce podcast ve sen de welcome welcome, hoş geldin. Ben niye böyle bir şey yaptım? Çünkü gelen yoğun istek üzerine kelime kelime, şaka şaka. <laughs> Gelen bir istek üzerine o kendisini biliyor. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir istek üzerine şöyle yapacağız. Bugün kelimelere odaklanacağız. Ben de onun söylediği kelimelere odaklanmak yerine uyuzluk olsun, mutfaktaki kelimelere odaklanmayı seçtim. Ama birazcık da beni diğer hocalardan farklı yapan bir şey olsun diye vallahi çok uğraşmadım. Kendiliğinden oluşuverdi. Hikaye tarzında yazdım. Biraz önce dinlediğin Türkçe hikayeyi bütün o içindeki malzemeleri, mutfak araç gereçlerini falan vesaire bilerek birazdan bu podcast'in sonunda sen de İngilizce bir şekilde çevirmiş, söylüyor, konuşuyor ve biliyor olacaksın. If you're ready, let's go. Ha, bu arada senin de önerilerin varsa ingilizcemsekil önümden çekil at gmail nokta com, Instagram'da, YouTube'da ingilizcemsekil podcast. Kitchen, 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 mutfak. Sink, sink, lavabo, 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 sink. Ama lavabo derken lavabo, hani musluğun kendisi değil.
Hacı o zaman musluk ne diyorsan hemen söylüyorum. F ile başlıyor. F ile başlıyor. Faucet, faucet, faucet. Tabii ki American English olduğu için sonundaki T'yi söylememeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Faucet, faucet. Kitchen, sink, faucet, dish. Dish, bulaşık. Dishwasher, bulaşık makinesi. Dish rack'te bulaşıklarımızı yıkadıktan sonra sularının süzülmesi için koyduğumuz o şeye Türkçe'de <laughs> ne deniliyorsa o. Dish, dishwasher, dish rack, dish, aa bir de bir dakika, dish soap var. O da bulaşık deterjanı. Dish soap. Dish soap. Bir şey daha söylemiştim ama şu anda aklımdan gidiverdi. Bir saniye bir notlarıma göz atayım. Dish rack. Dish rack, dish, dish, bulaşık. Dish'li olan her şey sana bulaşığı ve kitchen yani mutfağı hatırlatsın. Dish, bulaşık, dishwasher, bulaşık makinesi, dish rack, dish soap, dish. Dish'i bildikten sonra zaten geri kalanı gelir. Ne demiş Yüce Kenan Doğulu? Tencere kapak misali biz bu hayatta. Dememiş mi? Demiş. Ben demedim, o demiş. O zaman tencereyi tavayı yapalım. Şimdi tencere pot. Tencere potsa tava ne? Pan. P A N. E, tavada panse o zaman kızartma tavası ne? Frying pan. Frying pan. Pan. Peter Pan'den aklına gelsin.
Peter, Peter Pan, volando sempre arriverai.
Sitesine girdim ki sana gösterebileyim. Şimdi buradan biz cookware dedi. Yemek yaptığımız bu her şeye deniliyor. Buradan sağ tarafına bakacak olursan fry pan, saute pan, sauce pans, bunların hepsine bir bakalım. Şimdi fry pans dediği bunlar kızartma yapabildiğimiz. Wow, I like these colors. Sen hangisini alırdın? I would buy the yellow one. Anyways, mini fry pan, daha küçük olanları bunların. Bir de bu ikisi. Duo dediği ikisi birlikte gelen. Okay, şimdi tekrardan geri gidelim. Bunun ne olduğunu gösterelim. Bu da kapaklısı. Kapaklı olanı. Ee, kapağının açık olanı şöyle. Görmüş olduğumuz gibi. Diğeri kızartmaydı. Fry çünkü kızartmak. Fry pan ise kızartma yaptığın pan'se deniliyor. Tava.
Bu da bu. Saucepans'e baktığımızda bu da daha böyle yumurtayı falan haşlıyorsun ya. Evet. Onun adı da saucepan. Böyle değişik renklerini yapmışlar. Mini saucepan de bunun daha küçüğü. Of course. Ee, steam biliyorsun ki buharlaşması bir şeyin. Steamers da şunlara deniliyor. Bunların large'ı varmış, small size'ı varmış. Size, boyut. Duo'su da artık biliyorsun ki ikisi bir arada geliyor. Şöyle yemekli gösterelim. İşte. Çünkü steam buhar, buharla pişirene de steamers. Tekrardan geri gelelim. Ben sana tekrardan göstereyim. Dutch oven dediğine bakalım. Dutch oven dediği de şu ablamız. Evet, tencereye benziyor. I know. Tencereye benziyor. Emin ol, sen bunu başka bir sitede farklı bir isimde bulabileceksin. Glass lid. Biz birazdan lid'i yapacağız ama glass biliyorsun ki cam, lid de kapak demek. Bu da bir set haline geliyormuş. Hemen let's go bakalım. Here we go. Bu lidleri görüyor musun üstündeki? Bunda yok. Lid. Bunların hepsi kapak işte. Biraz daha güzel bir şekilde gösterebilmek için lid. Lid tencere kapağı. Tekrardan geliyorum. Ve bunlar da işte duo dediğimizi işte birlikte gelenler, bu mini olanlar, küçük olanların birlikte.
Umarım bu web sitesine girmek senin de işine yaramıştır ve bir şeyleri görerek öğrenmek daha da iyi gelmiştir sana. Aynısını sana da tavsiye ederim. Web sitelerine gir, böyle öğrendiğin kelimeleri falan filan yaz. Sana o resimleri versin. Sen öylece bak. İstiyorsan da buy them, satın al. Ama şimdi podcast'imize geri dönelim. Let's go.
Ve de pot. Pot deyince aklına ne geldi? Of course, tabii ki de tencere geldi. I know. Tencere kapak misali biz bu hayatta. Hmm. E, kapağı unuttuk. Niye bir şey söylemiyorsun? Kapak da lid. L I D. Lid. Bu genel anlamda kapak. Her şeyin kapağı olabilir. Su şişesinin kapağı da lid. Bazı böyle kapak aklına gelince lid gelsin. Evet ama tencerenin kapağı da mı lid? Aynen. Tencerede yemeğimiz piştiyse şimdi servise başlayalım o zaman. Nasıl başlıyoruz? Tabii ki de tabağa koyarak. Peki tabağın İngilizcesi neydi? Neydi? Efendim, duyamadım. I couldn't hear you. Hmm? Tabii ki de plate. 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 P L A T E. Plate. Tabağımıza koyduk ama sadece düz tabak mı var plate olan? Tabii ki de hayır. Bir de bowl var. B O W L. Bowl. Bowl da kase.
Ben şimdi kase dedim diye aklına küçük yoğurt koyma kaselerimiz gelmesin ya da çorba kaselerimiz. Büyük, hani böyle salata yaptığımız kocaman o camdan olanlar oluyor ya, onlar da bowl. Şöyle ayırt edebilirsin. Plate düz olan tabakları deniliyor. Çukurca gelen tabaklara da bowl deniliyor. Boyutu fark etmiyor. Mesela salad bowl, salata bowl'u, salata tabağı. Biz yemekleri yaparken şöyle bir kaseye de koymuşken ya da tabağa, plate'e bir tadına bakalım. Tadına bakmak için neye ihtiyacımız olacak? Spoon, kaşık, fork, çatal, knife, knife'ın altını çiziyorum. I underline knife çünkü birazdan geleceğim. Knife, bıçak. Knife, bir tane bıçak. Knives diye yazılan knives, birden fazla bıçak. Bir de knife ile ilgili şöyle bir durum daha var. Yanlış yapmışlar knife'a. İngilizce işte nankör bir e, ne İngilizce ne değil. Nankör bir dil. Neden? Çünkü knife'ı K ile yazarak başlıyoruz. Hani knife diye yazılıyor. Knife diye okunuyor. Yani oradaki K var mı yok mu Allah bilir. Şaka şaka. İngilizce konuşanlar biliyor. <laughs> Bu çatalı, kaşığı, bıçağı var ya hani yemek yememize yarıyor. İşte bunların genel bir adı var. Bunun adı utensils. Birisi sana utensils var mı ya da utensils verecek misin artık ya karnım çok aç diyorsa anla ki çatal, kaşık, bıçak bunlardan bahsediyor. Genel olarak utensils. Kitchen ya da mutfağa girdiğinde gördüğün şeylerden en büyük olanlarından bir tanesi nedir? Refrigerator, dolap. Nasıl bir dolap? Buzdolabı. Refrigerator, refrigerator. Bir de bu refrigerator freezer yani dondurucu olanı var. Freezer, refrigerator. Yalnız şunu da söylemeden geçemedim. Ee, orada bir edit yapmak istedim. Şöyle ki refrigerator buzdolabı demek. Evet ama refrigerator biz fridge diyoruz Amerika'da. Çünkü herhalde kimsenin refrigerator demeye zamanı yokmuş gibi. Fridge, fridge, buzdolabı. Chopping board, chopping board. Bu sebzeleri falan meyveleri kestiğimiz tahta genelde ama artık plastikleri de var maalesef. Oluyor ya, heh, onun adı chopping board. Meyve sebzeleri üzerinde kestiğimiz şey. Ee, kesme tahtası. Teaspoon çay kaşığı tabii ki de. Çünkü spoon kaşık, tea çay koyuyorsam çay kaşığı. Hop yine ben araya girdim editlemek için. Spoon kaşık demek. Bir de böyle sarılara kuymak var ya kaşık pozisyonunda. İşte onun adı da spoon, inanır mısın? <laughs> Kaşık pozisyonunda büyük kaşık diyoruz. Big spoon. Bir de small spoon diyoruz. Big spoon small spoon'a, yani büyük kaşık küçük kaşık. Neyse her neyse. Biz mutfağa geri dönelim. Let's go. <laughs> Teaspoon. Peki ben tea'yi nasıl yapıyorum? Tabii ki de suya, suya değildir o. Kettle'a su koyarak. Kettle. Kettle iki tane T ile yazılıyor fakat Amerikan İngilizcesinde iki tane T yan yana gelince İngiliz İngilizcesindeki gibi t, t, t okumuyoruz. D, D ile. Hayır bir dakika. D gibi okuyoruz. Kettle demiyoruz. Kettle. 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 Sonra da iki tane şey var. Bunlar genelde birbirine hep yakın konulur. Stove, ocak, oven, fırın. Fırın ve ocak. Stove and oven. Peki açacağa ne diyoruz? Can opener. Can opener.
Şimdi sen İngilizcem Şekil Önümden Çekil'in diğer episodlarını dinlediğini, izlediğin için biliyorsun ama ben bir küçük bir hatırlatma yapmak istedim burada da. Şöyle ki can, biliyorsun ki kutu kolayı düşün. Onun o kutusuna biz can diyoruz. Hani böyle kutuda olan şeylere biz can diyoruz. E can opener da açı, açacak, açıcı. Hani böyle pıs diye açıyorsun ya, bira falan açıyorsun hani. Can opener. Can opener. Can opener. <laughs> Vallahi diyorum ki tam bu son araya girişim olsun ama yine bir tane daha geliyor. Çünkü tamam sen birayı can opener'la açtın, tamam. Aldın anahtarlığından çıkarttın açtın. E peki elinde wine varsa, yani şarap, wine, wine, wine varsa elinde can opener'la açılmaz ki o. Ona ne diyoruz? Ona ne diyoruz? Corkscrew. Corkscrew birlikte yazılıyor. Şimdi senden gözünün önüne patatesi getirmeni isteyeceğim. Bazı insanların favori yemeğidir patates. Şimdi patatesin kabuğu çok zor soyuluyor değil mi bıçakla? Yani knife kullanırsan biraz fazla soymuş olabiliyorsun gibi gibi. Patatese bağlı da tabii. It depends on the potato. Her neyse patatesten çık mesela cucumber var, salatalık. Bunun dış kabuğunu soyuyorsun. Bunun dış kabuğunu soymana yardımcı olacak bir araç gereç var değil mi? Onun adı peeler. Kabuk soyucu. Kabuk soyuyor böyle. Hani vız diye hemen kabuğunu alıyor iki saniyelik. Ha, onun adı peeler. Çünkü peel soymak. Orange'ı peel yapıyorsun, soyuyorsun. Cucumber'ı peel yapıyorsun. Ne kadar bütün lezzeti kabuğunda da olsa, vitamini kabuğunda da deseler. Peeling. Peel, peeler. Garbage ne demiştik? Çöp. Ve tabii ki de bir sonraki kelimen grater. Rende. Rende, grater. Grate yapıyorsun. Grate yaptığın için de grater. Rende oluyor.
Mangallarımızın vazgeçilmez şeyi nedir? Maşa. Tongs. Eğer hazırsan, if you're ready, ben diyorum ki bu podcast'in en başına dönelim ve de ilk başta Türkçe okuduğumuz hikayeyi şimdi ben bir İngilizce okuyayım. Sen de dinle, bak bakalım o kelimeleri seçebilecek misin? Let's do it!
In a bustling kitchen, pots and pans clanged as the chef prepared a hearty meal. The faucet hummed, filling the kettle for a cup of tea. On the dish-rack, utensils awaited their turn for action. The frying pan sizzled as the spatula danced with ingredients. The toaster popped up golden slices as the oven baked a delightful aroma. Nearby, the refrigerator and freezer held secrets of flavors yet to be explored. On the chopping board, veggies met their fate under the skilled hands of the chef. Forks, knives, and spoons eagerly stood by the feast. With tongs in hand, the chef orchestrated a symphony of tastes, transforming raw ingredients into a culinary masterpiece. Amidst the organized chaos, the can opener and peeler joined forces, revealing the hidden treasures within cans and layers of fruits. The garbage patiently collected remnants of the culinary journey. Every tool, from the grater to the can opener, found its purpose in this lively kitchen, harmonizing to create a delightful culinary experience.
Evet, story'miz bitti. This is the end. Ama podcast bitti mi? Hayır, benim sana söylemek istediğim bir iki şey var. Birincisi, bu story'de çok ilginç kelimeler vardı. Bunları seçememiş, anlayamamış olabilirsin. It's okay. Ben bile okurken şey oldum. Bunları zaten günlük hayatta duymayacaksın. Bunlar sadece hikayenin gelişi güzel bir şekilde çatal bıçaklarla buzdolabının, orkestra şefinin bilmem nesini şeyini yapmak içindi, tamam mı? Burada bir şey yap, böyle kafan bir rahatlasın.
İkinci söylemek istediğim de şuydu. Mesela ben sana bir hikaye verdim. Sen onun frying pan'di, can opener'dı, peeler'dı, bilmem neydi. Bunları bildiğin için hikayenin nerede geçtiğini, nerenin ne yaptığını biliyorsun. Şef geçiyor, işte bilmem ne geçiyor. Bunlara hakim oldun. Neden? Çünkü kelime hazinen gelişti bu podcast'i <laughs> dinleyerek. Yok hayır, demek istediğim birisi karşına bir cümle kurduğunda uzun uzun illa onu böyle hepsini anlamana gerek yok ilk başlarda. Aradan bir iki kelime seçip onları anlayıp zaten cümlenin nereye gittiğini tahmin edebiliyorsun.
Ben senin yerinde olsam, if I were you, hatırlıyorsan, if I were you, ben senin yerinde olsam bu sözümü yabana atmazdım. Çünkü ben böyle yapa yapa, yani anlamadığım kitapları okuya okuya, koca koca kitapları, şu anda daha da kocamanlarını İngilizce bir şekilde rahatlıkla okuyabiliyorum. Anlamaya anlamaya yemin ediyorum abi anlıyorsun. Yeter ki anlama ilk başta ama okumaya, dinlemeye, duymaya devam et. Yürü be! Kim tutar seni be? Üçüncüsü, hiçbir şey anlamadım ve anlamak istiyorum. Yüzde yüz her şeyim yüzde yüz mükemmel olsun diyorsan zaten podcast'in en başında bu hikayenin aynısını Türkçesini okudum <laughs> yani. Oraya gidip tekrardan dinle. Listen to it, listen to it, listen to it. Dördüncüsü ve sonuncusu ise, çünkü bugün ayın dördü olduğu için dörtte bitiriyorum. Şu ki İngilizcem şekil, önümden çekil diyebilmesi için yetişkin olan senin ben bu podcast yapıyorum. Mutfakta mutlaka unuttuğum şeyler var. Hatta bazılarını bilerek unuttum söyleyebilirim sana. Lütfen bana yaz. Insta'dan yaz, YouTube'dan yaz, yorumlar yaz, bir şeyler yaz. E-mailime yaz ya. Hiç kimse görmez oradan. Yaz bana. Sorularını sor, cümle kalıplarını sor, kelimeleri sor vesaire vesaire. Hatta bir sonraki podcast için bana fikirler ver. Olmaz mı? Do it. Yap bunu. Do it. Bugün de yorulmadan, yılmadan beni dinlediğin ve kendine bir şeyler kattığın için sana çok teşekkür ederim. Thank you so much for listening to me today and helping yourself improve your English. See you in my next episode. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye. See ya. Take care.